Gazi Mehmet Aşkın anlatıyor. İlk gün muharebelerinde Kanlı Sırt'tayız. Eniştem Recep'le aynı bölükte savaşıyoruz. Düşman topuyla, tüfeğiyle üzerimize geliyor. Kanlı Sırt öyle devriliyor ki sorma. Tepeler atılıyor, tozdan, dumandan göz gözü görmüyor. Feryat figan edenin, inleyenin haddi hesabı yok. O ara eniştemin bir gülle darbesiyle çalılıkların arasına savrulduğunu gördüm. Koştum, arkasından yetiştim. İki ayağı kopmuştu. Her yanı kan revan içindeydi. Onu bu halde görünce gayri ihtiyari, "Enişte, bu ne hal?" dedim. Ağlamaya başladım. Göz kapaklarını araladı. Bıçak gibi keskin bir bakış attı bana. "Ne varmış halimde Mehmet?" dedi. "Daha ne olsun?" dedim. "Ayakların kopmuş." Eniştem tevekkül sahibi biriydi. Halini aldırmıyordu. Aydınlanan yüzünde acıdan eser yoktu. Tebessüm ediyordu. Son sözleriyle büyük büyük dersler veriyordu bana. O söylüyor, ben ağlıyordum. "Bırak kopsun Mehmet." O söylüyor, ben ağlıyordum. "Bırak kopsun Mehmet. Ben onlardan razıyım. Allah insana niye ayak verir? Dünyada yürüttüler, şimdi de Hakk'a yürütüyorlar. Bir çift ayak başka neye yarar ki?" dedi. "Bırak ağlamayı da beni kıbleye çevir. Sağ salim köye dönersen anamın elini öp, hakkını helal etsin." Eniştemi kıbleye çevirdim, ruhunu teslim etti.